Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün FIFA 22'de Manchester United ile turnuvamıza, ligimize arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sesli çekeyim dedim arkadaşlar. Bazı bölümler sesli olacak gençler. Bazıları sessiz olacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bugünkü maçımız arkadaşlar deplasmanda Leicester City ile olacak arkadaşlar. Jamie Vardy'li takımla yapacağız. Manchester United deplasmanda karşılaşacağız. Puan durumuna bir bakalım arkadaşlar isterseniz. 7. bölümdeyiz. Puan durumunda gençler West Ham bizim 2 puan üstümüzde 1. sırada, biz 2. sıradayız. Bu şekilde arkadaşlar puan durumumuz var. Arkadaşlar 8. bölümde 2 maç yapacağım. 4 bölümde 1 yapacağım 2 maçı. Cavani gol attı ve Manchester United berabere kaldı arkadaşlar Everton'la. Gol kralında arkadaşlar Ronaldo 7 golle, Danny Ings arkadaşlar, Aston Villa'lı Danny Ings arkadaşlar ilk sırada. Onu da size söyleyeyim. Güzel bir maç bizi bekliyor olabilir. Kadromuza bakalım arkadaşlar. Kadromuzda değişiklik yapalım mı? Arkadaşlar şimdi Fred var. Fred yerine Sancho'yu ben oyuna dahil etmek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Anthony Martial arkadaşlar bugün forma giysin Cavani yerine. Değişik olsun arkadaşlar. Evet diyelim. Tek maç yapacağım gençler bu bölümde. 8. bölümde de arkadaşlar iki maç yapacağım. Leicester City ile arkadaşlar deplasmanda maçımıza başlayalım. Kısmen güneşli, dünya klasında alt dakika arkadaşlar. Peter Banks ile 16 Ekim 2021 saat 12.30'da maçımızı yapıyoruz. Jamie Vardy var, onlarda Maddison var, Çağlar var arkadaşlar. Milli gururumuz Çağlar var ve maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Turnuvamıza, maçımıza giriş yapıyoruz. Arkadaşlar bu bölüm sesli oluyor. Ara sıra arkadaşlar sesi çekeceğim. Onu da size söyleyeyim. Başlıyoruz. Evet. Güzel. Ve başlayalım arkadaşlar maçımıza. Antrenman kısmını geçtik. Evet, ısınıyoruz.
Well, what a game we have in store for you today.
Harika bir atmosfer var gençler.
The hype has been building all week, and we're just moments away from kickoff time.
Leicester City'nin deplasmanda arkadaşlar. Leicester City zor bir rakip arkadaşlar.
Stay tuned for the live action.
Zor bir rakip Leicester City. Güneşli bir havada harika bir maç bizi bekliyor olabilir.
And hello to you from the English Midlands.
Leicester City Football Club ile maçımızı arkadaşlar başlayacağız.
We're here at the King Power Stadium. I'm Derek Ray, and sharing commentary with me, as usual, is Stuart Robson.
İyi bir maç bizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Müthiş koreografiler var.
And it's all about action from the Premier League in this case.
Derek Pave, Stewart Robson arkadaşlar.
It's Leicester City taking on Manchester United.
Spikerler. Arkadaşlar buraları geçelim. Atmosfer güzel.
Thanks, Derek.
Müthiş bir atmosferde.
Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Ve Jamie Vardy'nin vuruşuyla maç başladı. Arkadaşlar Jamie Vardy deyince aklımıza FIFA 20 geliyor gençler. FIFA 20'de Leicester City kariyeri yapmıştık.
Hopefully, we get a really good game here.
Güzel. Müdahale edelim hemen. Pogba. Haydi.
And Iheanacho has it.
Iheanacho verdi pası. Jamie Vardy'ye iyi müdahale. Şimdi topu aldı Martial.
Nicely timed tackle.
O da ilk kez forma giydi. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo pası bıraktı. Martial gidiyor. Anthony Martial ayağından çok açtı Anthony Martial.
Well, Manchester United have chosen this particular shape.
Ayağından çok açtı.
David De Gea between the posts.
Luke Shaw. Luke Shaw pası bıraktı Rashford.
Rafael Varane plays alongside Harry Maguire in central defence.
Arkadaşlar Rashford.
Paul Pogba plays alongside Bruno Fernandes in central midfield.
Rashford sıyrılır mı? Rashford sıyrılamadı. Rashford.
And the tactical configuration has two players in attack from the very outset.
Rashford sıyrılamadı arkadaşlar. Şimdi topu aldılar. Bruno Fernandes'in presi var. Maç ortada geçiyor arkadaşlar. Maç ortada geçiyor. Jamie Vardy'ye doğru topu De Gea aldı.
And the goalkeeper expertly anticipated that through ball.
Topu De Gea aldı. Güzel. Pogba. Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Sıyrıldı Bruno.
And given his magnificent form, then there's every reason to believe that Cristiano Ronaldo will make an impact here.
Şimdi Ronaldo. Cristiano Ronaldo gidiyor. Bruno Fernandes'e. Bruno.
Well, that's a very impressive return, isn't it?
Bruno Fernandes iyi vurabilir oradan.
He's been excellent, and it's not just been his goals.
Bruno. Bruno Fernandes vuramadı.
His all-round players look really bright this season.
Bruno Fernandes vuramadı. Orada. Maguire.
Justin. Well, the attack looks promising.
Ceza sahası içi.
Firing it towards goal.
Şut.
Not a very complicated catch for the keeper.
De Gea. İleri uzun bir kaleci vuruşunu dikti. Olmadı. Şimdi topu alamadık. Vuramadı Bruno Fernandes arkadaşlar orada.
James Maddison.
Vursaydı iyi olurdu. Maç ortada geçiyor arkadaşlar. Çünkü zor rakip. Tehlikeli geliyorlar.
Iheanacho.
Ceza sahası çok güzel.
And that was a move of great promise.
Çok iyi müdahale.
They could easily have been in.
Şimdi topu pas aldık. Bruno Fernandes bıraktı Ronaldo'ya.
It didn't go according to the Manchester United script in the last game.
Ondan sağ kanatta Rashford var arkadaşlar.
A draw against Everton. What do you anticipate seeing this time, Stuart?
Rashford gidiyor. Rashford. Rashford topu götürdü.
Well, it was certainly a good attacking performance in that 2-2 draw in front of their own fans.
Rashford bıraktı. Olmadı.
If they can now show similar qualities today.
Bir daha. Şut kaleci Schmeichel.
Well, keeper getting both gloves on the ball.
Patrick Schmeichel'ın arkadaşlar oğlu Schmeichel. Çok iyi. Şimdi Wan Bissaka aldı topu. Anthony Martial. Anthony Martial bıraktı. İyi vurabiliriz oradan. Bir şut Schmeichel.
Takes on the shot. But the keeper takes charge, and it was pretty straightforward.
Uzaktan deniyor Manchester United arkadaşlar. Uzaktan deniyor Manchester United. Topu alabilir miyiz orada? Presimiz var.
Good pressure. Can they make something of this?
Topu aldık. Topu aldık. Ronaldo'ya bıraktık.
Martial distributing shrewdly.
Ronaldo.
And a goal from Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo affetmiyor.
That will be such a boost for them.
Dakikalar 1-0 önde Cristiano Ronaldo ile bir hata geldi arkadaşlar Leicester defansında.
Well, here it is again, and it's a superbly weighted through ball to break that defensive line.
Martial'in pası.
And there's certainly no doubt about the finish.
Ronaldo affetmedi arkadaşlar. 7.
He really hits it with power and accuracy.
bölümdeyiz. Ronaldo affetmedi.
Nothing the keeper can do about that.
Affetmedi arkadaşlar. Müthiş bir gol Cristiano Ronaldo. 20. dakikada arkadaşlar. 8 maç 8 gol. Harika bir gol.
And Leicester get the ball rolling once more. We're about to find out how they're going to react to the setback.
Çok iyi. Şimdi topu alabilir miyiz? Iheanacho. Iheanacho. Pres var. Evet, topu aldık orada. Paul Pogba. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Sıyrıldı Ronaldo. Martial'e doğru. Anthony Martial arkadaşlar.
Another successful intervention, winning the ball back.
O da ilk kez forma şansı buldu.
Çok fazla şut yok arkadaşlar. Atak yok.
He was under pressure. Wasn't a great first touch, but still has it.
Tielemans'la geliyor Leicester City. Tielemans. Tielemans. Tielemans gitti.
Soumaré.
Çok iyi müdahale.
A really vital interception.
Şimdi Maguire. Maguire'dan Rashford'a doğru bir pas. Rashford topu alabilir mi? Rashford. Arkadaşlar Rashford topu alamadı Rashford. Topu alamadı Rashford.
Maddison.
At, boşluk vermeyelim orada.
And he might be through here.
Jamie Vardy 1-1 oldu.
No shortage of excitement. Level again.
Jamie Vardy arkadaşlar skoru 1-1 yaptı.
No wonder they're excited.
Jamie Vardy. Golünü attı Jamie Vardy ve 1-1 yapıyor arkadaşlar skoru. Skor 1-1 arkadaşlar.
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he?
Leicester City 1-1 yaptı.
That's a brilliant goal from a top-class player.
Arkadaşlar maç gollü. Bir puan bize yetmiyor. Bunda bilincinde olalım arkadaşlar ve 1-1 oldu maç. Jamie Vardy'nin golü.
So a level contest.
Dakikalar 26.
1-1.
Rashford. Arkadaşlar diğer maçlar gibi değil bu. Bunda hem temkinli hem dikkatli oynayacağız. Gençler devam gelecek.
Jadon Sancho.
Sesli çekeceğim arkadaşlar belli başlı bölümlerde arkadaşlar.
And Martial.
Onu da size söylemeyeceğim. Faul hakem.
He went in so dangerously with that tackle.
Hakem faul var. Ve evet kırmızı kart James Maddison, sert müdahale.
Now, the referee is the man everyone's looking at.
Arkadaşlar sert müdahale, kırmızı kart.
Well, he's going to be taking no further part in this match.
Bakalım arkadaşlar, evet.
Well, it's not a clever challenge, is it? They're going to have to dig in now.
Arkadaşlar doğrudan kırmızı kart doğru bir karar. Doğru bir karar. Doğrudan kırmızı kart doğru bir karar.
Superb defensive judgment to end the attack.
Kısa kaldı, free kick. 10 kişi kaldı arkadaşlar.
This looks threatening.
10 kişi kaldı Leicester City takımı.
Vardy.
Şimdi sakin olalım orada. Evet müdahale geldi. Anthony Martial de defansa yardımcı oldu.
Perfectly positioned to take it away.
10 kişi arkadaşlar. Şimdi orta sahaları boş Leicester City takımımızda. Jadon Sancho. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo topu aldı. Bıraktı Jadon Sancho'ya.
Sancho.
Jadon Sancho'ya faul var.
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
Leicester City takımı arkadaşlar çok faullü oynuyor. Dakika 32 oldu. Dakika 32 oldu. Haydi Ronaldo. Ronaldo topa vurabilir arkadaşlar. İyi müdahale olabilir mi? Ronaldo geliyor topun gerisine.
Well, not quite the tantalising free kick he was hoping for.
Ronaldo. Schmeichel. Arkadaşlar frikikleri kullanamıyoruz.
Goalkeeper's ball.
Yani frikikleri arkadaşlar FIFA'nın frikiklerine ben alışkın değilim arkadaşlar. Yani iyi kullanamıyoruz frikikleri. Serbest vuruşları falan da öyle.
Well, he's given it away.
Pogba Ronaldo'ya bıraktı. Ronaldo bıraktı. Şimdi Bruno Fernandes. İyi geliyoruz. Jadon Sancho. Harika paslaştık.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo olmadı.
He's lost it.
Bir birlik eşitlik var arkadaşlar.
Now, counter-attacking possibilities here.
Boşluk vermeyelim orada. Jamie Vardy gidiyor.
Opportunity it is.
Jamie Vardy bıraktı pası.
And a goal!
2-1 oldu.
Down to 10, but don't write them off just yet.
Leicester City 2-1 yaptı arkadaşlar. 10 kişi.
1-0.
Ultra atak yapınca arkadaşlar tabi defans da boş oldu. Yani boş kaldı. Fazlasıyla boş kaldı arkadaşlar. Olmadı. Iheanacho golünü atıyor arkadaşlar.
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best.
Iheanacho golünü atıyor arkadaşlar.
And he does well to read the flight of the ball, to be fair.
Olmadı.
Almost just cushions it beyond the goalkeeper, and that seemed to catch him off guard.
Iheanacho'nun golü geldi. Boş kale, Iheanacho bitirdi boş kaleyi.
A really good controlled finish.
37 37. Arkadaşlar bir kere göstersem size tekrarını yeterli gollerin.
So back in business. Can Manchester United bounce back?
10 kişi kaldı arkadaşlar. 10 kişilik Leicester City yenmemiz gerekiyor. Rashford.
Rashford, Ronaldo, Cristiano Ronaldo topu sürdü. Cristiano Ronaldo gidiyor.
Making progress.
Ronaldo, Ronaldo gidiyor.
Giving it a try.
Ronaldo plase Schmeichel.
And doing all he can to grab his second of the game.
Ronaldo plase Schmeichel çok iyi.
Well, he's been a real live wire today, a constant threat to this back line.
Hadi bir kafa golü gelebilir mi? Bir kafa olabilir mi? Olmadı. Kafa vuruşu gelmedi orada.
Not messing around with that clearance.
Top bir kez daha bizde ama.
Shaw.
Luke Shaw. Luke Shaw bıraktı. Şimdi etkili geliyoruz.
The delivery.
Rashford.
The crossbar got in the way.
Orta yaptı. Schmeichel. Bu arada doğrudan kaleye bir orta. Schmeichel orada birazcık arkadaşlar zor müdahale etti. Anthony Martial.
Could be a chance to break here.
Şimdi Iheanacho topu aldı. Iheanacho gidiyor.
They need to get bodies back.
Iheanacho müdahale var. Topa müdahale ederken.
Well, that's a really good authoritative tackle.
Taç Leicester City'nin.
Throw in here.
Sumer. Sumer.
And teammates to play it to.
Topu aldılar orada. Ceza sahası müdahale gelir mi geldi.
They've won back possession.
Müdahale gelir mi geldi. Şimdi çıkma şansı olabilir. Etkili geliyor Manchester United takımı. Ronaldo topu aldı. Ronaldo. Sıyrıldı Ronaldo. Ronaldo pası. Sol kanattan boşluklar var.
Paul Pogba. Shaw. And nicely struck.
Luke Shaw. Luke Shaw plasesi dışarıya.
And just missing the target.
Ters ayağına geldi Luke Shaw'un arkadaşlar.
Well, they're at least making chances. Now they need to be more clinical.
Top dışarı gidiyor. Luke Shaw. Top dışarı gitti Luke Shaw'ın. Şimdi topu aldık ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarı 2-1 Leicester City önde arkadaşlar.
That is that for the first half here.
İlk yarı Leicester City'nin arkadaşlar 2-1'lik üstünlüğü var. 10 kişi Leicester City oynuyor. Onu da arkadaşlar bilmek isterim ki evet Leicester City 2, Manchester United 1 arkadaşlar. Jamie Vardy ve Iheanacho'nun golleri geldi. Ronaldo 1-0 öne geçtik ama skoru koruyamadık arkadaşlar. Değişiklik yapmayacağım arkadaşlar. Değişikliği ilerleyen zamanda yaparız. Arkadaşlar bu arada tek forvete dönmüş bizim dizilişimiz. Hemen iki forvet yapalım onu. Rolanti yapalım. Bu şekilde oynayalım arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekliyor. Gençler bazen formasyon değişebiliyor hani maç içerisinde ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Back underway then, and work to do for United given the scoreline.
Manchester başladı ikinci yarıya. Jadon Sancho, Paul Pogba, Bruno Fernandes, Bruno Fernandes Martial'e, Ronaldo, Ronaldo pası geçmedi, Ronaldo'nun pası.
Bruno Fernandes. Here's Martial now. Ronaldo wasteful in possession, not really like him.
Ronaldo'nun pası geçmedi. Şimdi topu aldılar Jamie Vardy'ye doğru.
Tremendous ball played through.
Jamie Vardy gidiyor. Jamie Vardy. Jamie Vardy'ye müdahale var.
And nothing positive comes of it, unfortunately.
Topuna müdahale var Jamie Vardy'nin.
And that's a corner.
Kornere gitti top. Top kornere gidiyor arkadaşlar. Bruno Fernandes hadi Tielemans maçı çevirebiliriz arkadaşlar.
And over it comes.
Orta ceza sahasına doğru şimdi kontra atak çıkabilir miyiz?
Good work to win it back high up the pitch.
Hatalı bir pas bu arada. Hatalı bir pas. Ceza sahası Jamie Vardy.
Iheanacho!
Top dışarı gitti.
And a goalkeeper in great form.
De Gea çıkardı. Top dışarı gitti arkadaşlar.
And he's just pulled off an absolutely stunning save there.
Ne oluyor? Ceza sahası içi.
That is brilliant.
Atağa çıkalım orada.
Good bit of pressing.
Topu aldık mı alamadık. Hata çıkamadık. Jamie Vardy. Leicester arkadaşlar.
Leicester showing good width here.
Leicester City takımı baskılı başladı maça. Orta geliyor Maguire.
Kelechi Iheanacho waiting. And the danger's still on.
Sakin olalım Pogba. Çıkamıyoruz ata.
Vardy.
Çıkamıyoruz. Ceza sahası içi şimdi.
Chance to finish.
Orta geldi.
And a goal it is.
3-1 oldu.
They lead by 2 now.
Jamie Vardy 3-1 yaptı arkadaşlar.
Fully deserved.
Değişiklik lazım arkadaşlar. Değişiklik lazım. Leicester City takımı arkadaşlar skoru 3-1'e getirdi. Tielemans attı. Arkadaşlar 10 kişi kaldılar.
Well, that was a fairly easy finish in the end, but he still had to take it.
10 kişi Leicester City takımı arkadaşlar.
He won't mind how they come, though.
Olacak iş değil. Tielemans attı. Fred girsin arkadaşlar. Pogba çıksın.
So the ball is moving again. We've been treated to 4 goals. 3-1 the score.
Çok iyi. Arkadaşlar 10 kişi kalmalarına rağmen hala yeniyorlar. Rashford. Rashford gidiyor. Rashford. Rashford bıraktı şimdi.
Martial.
Şimdi Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo sıyrılamadı Ronaldo. Top bir kez daha bizde kaldı ama.
Fred.
Şimdi etkili gelebilir miyiz? Evet, top bizde kaldı.
Fred!
Şut dışarıya.
And a fantastic diving save.
Çok tehlikeli geldik. Ronaldo sakatlandı arkadaşlar. Olacak iş değil. Ronaldo sakatlandı, olacak iş değil. Orta ceza sahasına doğru geldi.
Over it comes.
Bir kafa dışarıya.
Well, it was never really going to be of concern to the keeper, that one.
Ronaldo diğer maç yok mu arkadaşlar? Ronaldo sakatlandı arkadaşlar. Olacak iş değil. Hala maç bitmedi arkadaşlar. Çevirebiliriz maçı. Maç çevirebiliriz hala. Top bizde kaldı.
An effective challenge.
Baskımız var. Bruno Fernandes gidiyor. Bruno.
And scope for them to produce something exciting.
Bruno Fernandes Ronaldo'ya. Ronaldo top ona geçmedi Ronaldo'ya.
But really sticking to their task defensively.
Top bir kez daha bizde kaldı. Şimdi top Ronaldo'ya geçmedi orada.
And an astute piece of defending.
Top Ronaldo'ya geçmedi orada.
Well, delighted to say, more Premier League action coming up for you here on EA TV.
Boşluklar var arkadaşlar. Top geçmesin Maguire.
It's Leicester City facing Brentford.
Maguire, Jamie Vardy. Arkadaşlar boşluklarımız var defansımızda.
A danger here as he runs at them.
Tehlikeli geliyorlar.
Soumaré.
Ceza sahası içi.
It's there for him. And the shot just over the top.
Şut dışarıya. Arkadaşlar top dışarı gitti. Iheanacho arkadaşlar oyundan çıkıyor onlarda. 10 kişi arkadaşlar, Ronaldo sakatlandı. 10 kişi kalmalarına rağmen Leicester City'de arkadaşlar maçı zaten zor bir maçtı arkadaşlar.
Fred.
Zorlayıcı bir maç. Ronaldo golünü attı arkadaşlar ama o gol yetmeyecek.
Martial.
O gol yetmeyecek.
Well, they really had to be on their toes defensively, given the circumstances.
Pasımız geçmedi. Arkadaşlar Leicester takım pas yaptırtmıyor. Pas yaptırmıyor bize Leicester takımı.
Now, counter-attacking possibilities here.
Şimdi etkili geliyor Leicester, dakika 67 oldu.
Options in the middle. The clearance wasn't decisive.
Orta Maguire bir kafa 4-1 oldu.
And a goal! What a magnificent display!
Arkadaşlar olacak iş değil, 4-1 oldu.
It's such a one-sided contest here.
Martial Greenwood değişikliği olsun arkadaşlar.
Well, when you see this again, the defending just isn't good enough.
Ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor?
The clearance doesn't get enough height on it, doesn't get enough distance on it, and suddenly the ball's being played back into their danger area, and they don't reorganise themselves, and that's why the ball's in the back of their net.
Olacak iş değil. Arkadaşlar ultra ofansif yapınca takım çok boş kaldı arkadaşlar yani. Hani defans olarak çok boş kaldık. Arkadaşlar o yüzden olmadı.
Well, back in action, and it's looking rather like a matter of how many for Leicester today.
Maç 4-1 arkadaşlar. Çok zor gençler. Çevirmemiz çok zor.
Martial to be replaced by
Artık.
Olmadı. Fark yemeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar her maç kazanacağız diye bir kaide yok. Her maç
Ricardo Pereira.
alacağız diye bir kaide yok. Arkadaşlar.
Tielemans
Tielemans gidiyor. Tielemans.
might be able to get in behind the defence.
Tielemans 5-1 oldu.
And a goal! He's doubled his total for the day in superb scoring form.
Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ronaldo sakatlandı arkadaşlar. Leicester City takımı çok rahat oynuyor arkadaşlar.
Well, as you can see, he makes it look easy in the end, but I think that's a good finish.
10 kişi kalmalarına rağmen çok rahat oynuyorlar
He'll be pleased with that.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
arkadaşlar. Olacak iş değil. Ronaldo. Arkadaşlar Leicester City takımında büyük hezimet var. Büyük hezimet var arkadaşlar Manchester United takımında. Ronaldo hala oyunda.
Justin.
Ronaldo hala oyunda.
Can they take advantage?
Ronaldo hala oyunda arkadaşlar.
Well, there to intercept.
Şimdi Wan-Bissaka. Haydi arkadaşlar çevirebilir miyiz maçı? Belli olmaz ama zor arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo.
Çok zor. Pas bile yapamıyoruz gençler.
Well, couldn't keep it.
Pas bile yapamıyoruz.
And the referee spotted the foul, but has played advantage.
Pas kanallarımızı bozdular arkadaşlar bizim.
Chance to play it in.
Evet. Olacak iş değil. Ceza sahası içi. Top alalım artık.
Well, they've won the ball back quickly.
Alamıyoruz. Bir plase dışarıya.
Well, not quite accurate enough, but it was a close thing.
Dakika 77. Sarı kart Bruno Fernandes.
And he'll go back and hand out a yellow card here.
Arkadaşlar 10 kişi kalmalarına rağmen farklı yendiler arkadaşlar.
Yeah, he was always going to go back for that challenge. It was a poor one, you have to say.
Çok farklı yendiler arkadaşlar bizi, yani yeniyorlar. Ronaldo çok etkisizdi gençler bu maç.
Cristiano Ronaldo.
Gol atmasına rağmen çok etkisizdi. Şimdi Ronaldo gidiyor. Ronaldo sakat arkadaşlar. Ronaldo sakat olduğu için olmadı.
Leicester have it back.
Olmadı.
Well, the second half drawing to a close, and Manchester United a long way from their best.
Presimiz var. Presimiz var. O pres sonuç vermiyor. Şimdi top bizde, evet.
Well, they just never got going.
Artık arkadaşlar 5.
People will point fingers towards the centre-backs and keeper, and to be fair, they've been poor, no doubt about that.
golü daha da 6. golü yemeyelim arkadaşlar.
But they haven't had much protection.
Çok ayağımızdan açtık topu. Çok ayağımızdan açtık.
There's been so much space for their opponents to operate in, and they've had a field day.
Çok. Ayağımızdan çok açtık.
The final whistle can't come soon enough.
Çok açtık. Dakika 80 oldu arkadaşlar. Maç bitsin arkadaşlar artık.
That's not a bad ball.
Maçın bitmesi için uğraşıyoruz.
Well, the clearance half-hearted.
Bruno Fernandes. Şimdi kontratak çıkma çabası olabilir.
And in the end, no damage done.
En azından bir gol daha neden olmasın.
Can they hit on the break?
Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidemedi.
Well, an example of a counter-attack that went nowhere.
Arkadaşlar Ronaldo gidemedi. Olacak iş değil. Ceza sahası DG aldı.
And that'll be the goalkeeper's ball.
Arkadaşlar kendi sahamızda değiliz. Bir de onların taraftarları da var. Topu aldık Maguire.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor, evet.
Useful looking ball.
Ronaldo. Ronaldo topu çekti. Ronaldo verdi pası. Sancho.
Sancho!
Topu çekti. Jadon Sancho vurdu, olmadı.
Oh, blocked it! And you don't want to lose possession there.
Pres var. En azından bir gol daha istiyoruz.
He's foiled them on his own.
Bir gol daha istiyoruz en azından arkadaşlar. Bir gol daha atalım bari de fark yenilmeyelim.
Ronaldo.
Ronaldo sakatlandı arkadaşlar. Olacak iş değil. Ronaldo arkadaşlar sakatlandı. Olacak iş değil.
Here's Tielemans.
Tielemans müdahale geldi. Ceza sahası.
Well, a crucial intervention inside the box.
Evet, topu aldık. Şimdi çıkma şansı hızlı olabilir.
Could be a chance to break here.
Şimdi çok güzel pas açalım. Evet, Ronaldo. Ronaldo pası. Jadon Sancho gidiyor.
Not much defensive cover there on the flank.
Jadon Sancho topu tutamaz onu.
Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Jadon Sancho pası geçmedi arkadaşlar. Şu paslar yerini bulmadı.
And the referee is going to add on 3 minutes.
Topu dakika 90 artı 3 verdi hakem.
Not to be advised giving the ball away in that position.
En azından bir gol daha mı? Olmuyor arkadaşlar bir gol daha. Leicester City takım arkadaşlar bizi hiç top oynatmadı.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'ya doğru olmuyor.
Given away by Manchester United.
Ve maç bitmek üzere arkadaşlar artık. Maç bitmek üzere. Son bir atak olabilir mi? İyi kaçtık. Ceza sahası hakem bitirdi.
And so there it is, the final whistle, and Manchester United have lost this game, much to the disappointment of their supporters.
Arkadaşlar 5-1 mağlup olduk. Kırmızı karta rağmen arkadaşlar. Çok kötü maç oldu arkadaşlar. Yani çok kötü bir maç oldu arkadaşlar. Bu açık konuşmak gerekirse. Arkadaşlar toparlayacağım zaten, puanımız da iyi gençler. Arkadaşlar her maç kazanacağız diye bir kayda yok.
No shortage of excitement.
Onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Level again.
Her maç kazanacağız diye bir kayda yok.
No wonder they're excited.
5-1 arkadaşlar mağlup olduk. İleri diyoruz. Kötüydü arkadaşlar. Yani kötü bir maçtı açıkçası. Arkadaşlar 9 şutları vardı onların. Bizim de 9 şutumuz vardı. Arkadaşlar ama maalesef arkadaşlar olmadı. Bakın arkadaşlar 9 şuta 9 şut. Gençler çok kötü oldu bu. Toparlayacağız arkadaşlar. Toparlayacağız. Yapılacak hiçbir şey yok. Açık konuşmak gerekirse. Yani. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Gençler bir sonraki maçımız Liverpool olacak arkadaşlar. Zorlu maçlar gençler. Arkadaşlar üçüncülüğe düştük. Tottenham önümüze geçti. Çok sıkıntılı arkadaşlar. 27 27 attık arkadaşlar. Yani olacak iş değil. Arkadaşlar bir videomuzdan sonra doğru geçelim. Yani bu şekilde arkadaşlar. Vardy 2 gol attı. Leicester Manchester United takımını yendi. Gençler 10 kişi kalsalar bile bizi oynatmadılar arkadaşlar. İyi oynayamadık. Olmadı. Arkadaşlar bir videomuzdan sonra doğru geçelim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir diğer maçımız Liverpool arkadaşlar. 3. sıraya geriledik. Bu şekilde takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.